Mutlu günler değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Fatsa Belediyespor on üçüncü haftada konuk ettiği Çayeli Spor'a iki sıfır yenildi.
Fatsa Belediyespor Nesine üçüncü Lig ikinci grubun on üçüncü haftasında konuk ettiği Smart Holding Çayeli Spor'a iki sıfır yenildi.
Boşluk var. Mehmet topla hızlı yarı alanımıza geçti. Ertuğrul sağ taraftan hücuma katılan isim. Onu Savaş karşıladı. Tekrar Mehmet. Mehmet'in vuruşu Ali Alper korner. Hasan Çavdar araya bıraktı. Sercan kontrol etti. Sercan son anda kaleci orada bir karambol. Savaş. Savaş yine çıkarken kaptırdığı bir top. Buna dikkat edelim. Buna dikkat edelim. Çok rahat top kaptırdık çıkarken. Mehmet. Mehmet. Hakan döndürmememiz lazım. Hakan. Vuruş. Ali Alper son anda. Bravo Ali Alper. Şimdi Soner'de top. Soner sağ tarafa bıraktı. Mustafa Arda Kartal hücuma katıldı. Mustafa Arda Kartal içeriye girdi. Mustafa yerde. Bakıyoruz faulü verecek ama içeride mi dışarıda mı? Dışarıda işareti geldi. Bakın pozisyon bu. Sercan'la konuştular. İki kişilik bir baraj. Smart Holding Çayeli'nin işaret verildi. Hasan kaleye Erdi. Kaleci Erdi. Tek yumrukta uzaklaştırdı. Şimdi çaldı düdük. Sercan atladı Savaş. Yerden vurdu Erdi, elinde sekti korner. Top bize kaldı. Fatih. Aman dikkat, yapmayın böyle şeyler çocuklar. Dikkat edelim, dikkat edelim. Dikkat edelim, orada Atakan çaprazdan vurdu topu ağlarda. Topu ağlarda Atakan, dakika altmış dokuz. altmış dokuz. Çok basit bir hata. Atakan'ın bu golü. Muhammed Hasan Yasin vurdu top. Son anda, son anda müdahale korner ama orada bir kafayla çarpışma var. Yaklaşan isim Mehmet. Tekrar Ertuğrul. Yerden bir orta. Maalesef iki sıfır. Hakan gol atan isim. Pozisyon bu.
Ve son düdük geldi. Ömer Şifka karşılaşma hakimi son düdüğünü çaldı. Fatsaspor sıfır, Çayeli Spor iki.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on üçüncü haftada yedi Eylül Turgutlu Spor'u konuk edecek. Mücadele Pazar on dörtte Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak.
Nesine üçüncü Lig dördüncü grupta mücadele eden Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi on üçüncü haftada yedi Eylül Turgutlu bin dokuz yüz seksen dört Spor'u konuk edecek. Pazar on dörtte Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak karşılaşmada Van Bölgesi klasman hakemi Sercan Karaca düdük çalacak. Teknik direktör Mehmet Seçkin'in gelmesiyle çıkışa geçen temsilcimiz oynadığı iki maçı da kazandı. Mor Beyazlılar son iki maçta zirve mücadelesi veren Zonguldak Spor'u bir sıfır, Sebat Gençlik Spor'u iki bir yendi. Son iki maçta altı puan toplayan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi zirve mücadelesinde ben de varım dedi. Turgutlu maçında temsilcimizden kart cezalısı Recep Metin forma giyemeyecek. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi Turgutlu karşılaşmasını kazanarak galibiyet serisini üç maça çıkarmayı planlıyor.
elli iki Orduspor sekiz maçtır kaybetmiyor. Mor Beyazlılar oynadığı son sekiz maçta altı galibiyet iki beraberliğe imza attı.
elli iki Orduspor Nesine üçüncü Lig üçüncü grubun on üçüncü haftasında Alanya bin iki yüz yirmi bir Spor'a konuk oldu. Alanya Milli Egemenlik Stadyumunda oynanan mücadelede gol sesi çıkmadı. Mor Beyazlılar oynadığı son sekiz maçta yenilmezken altı galibiyet iki beraberlik aldı. Temsilcimiz oynadığı son sekiz maçta kalesinde sadece bir gol görürken on bir gol attı. elli iki Orduspor bu sezon oynadığı on üç maçta yedi galibiyet dört beraberlik iki mağlubiyet aldı. Mor Beyazlılar Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta topladığı yirmi beş puanla zirve mücadelesini sürdürüyor.
S M S Grup Efeler Ligi'nde mücadele eden Akkuş Belediyespor on birinci haftada Pazar on üçte Bursa Büyükşehir Belediyespor'u konuk edecek.
S M S Grup Efeler Ligi'nde mücadele eden Akkuş Belediyespor on birinci haftada Bursa Büyükşehir Belediyespor'la karşılaşacak. Zorlu mücadeleye Pazar on üçte Akkuş Spor Salonu ev sahipliği yapacak. Yeşil Beyazlılar bu sezon oynadığı on maçta iki galibiyet sekiz mağlubiyet aldı. Bursa Büyükşehir Belediyespor ise ligde oynadığı dokuz maçta üç galibiyet altı mağlubiyete imza attı. Akkuş Belediyespor Lig'in onuncu haftasında deplasmanda Arkas Spor'a üç sıfır yenildi. Temsilcimiz Akkuş Spor Salonu'nda oynadığı son maçta Fenerbahçe'yi üç iki mağlup etti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.